Merhaba sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin canlarım. Bugün Kova burcu bakacağız. Kova burcu Şubat diyeceğiz. Birinden on beşine kadar süreyle bakacağım Kova burcuna. Hem detaylı hem e, e, normal açılımda yapacağım. Genel açılımda yapacağım arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bir başlayalım. Kova burcu hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Uranüs'tür. Satürn de biraz etkilidir. Renkleri mavi, yeşil, metali alüminyumdur. Kova burçları çok zeki burçlardır. Kovalar zekası ile tanınan burçlardır. Yaratıcıdır. Yönet, yönetimi çok seven burçlardır. Hiperaktif, sıcakkanlı ve çok merhametli burçlardır. Genellikle kendilerini şanssız sanarlar ama bence en şanslı burçlardır. Kova burçlarını çok seviyorum. Neden? Çünkü karakter olarak mert ve biraz e, güzel anlamda deli burçlardır. Mertliği severler, bonkör, yedirmeyi, yardım etmeyi çok severler. Arkadaş canlılar, çevresine ve ailesine sahiplenmeyi çok severler. Aşırı derecede verimliler. Kova burçları çok ağırbaşlı ve görüntü olarak da ağır e, karakterli burçlardır. Ee, biraz diyaloğa girdiğiniz zaman yani içindeki o güzelliği ve merhameti göreceksiniz arkadaşlar. Ee, bu arada kova yükselen ve burcu kova olan arkadaşlar için konuşuyorum. Arkadaşlar lütfen yükselen burcunuzu da izlemenizi istiyorum. Yükselen burçların etkisi çok yüksektir. Ee, bana mesaj atan arkadaşlar yükselen burçlarınızı e, öğrenmek istediğinizde lütfen yaşadığınız yeri, şehri ve doğum saatinizi de mutlaka yazmanız gerekiyor. Yıl, ay, gün ve saat ve yaşadığınız yer. Evet. Şimdi e, bu arada bir duyuruda da bulunmak istiyorum. Belli bir süreli olarak Şubat ayı içerisinde e, birinden otuzuna kadar olan süre içerisinde e, bütün özel açılımlarda abonelerime özel yüzde elli indirim yaptım arkadaşlar. Kampanyayı başlattım. Sadece abonelerime özel bir kampanyadır. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet. Şimdi kova burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Kovalar çok iyi anlaşır. Ateş burçları ile Koç, Aslan, Yay iyidir, olumludur. <clears throat> Kovalar <clears throat> pardon. Kovalar İkizler burcu ve e, kendi e, hava grupları ikizler ve terazi ile olumludur. Sıkıntı yaşayabilir toprak ve su grupları ile kova burçları. Ama tabii ki yine tekrar ediyorum. Yükselen burçlar normal burçların dengesini değişebilir. Örnek vereyim. Mesela kovanın partnerinin burcu e, balık olur. Yükselen burcu ateş olursa tabii ki de anlaşma payı vardır arkadaşlar. Onun için diyorum ki yükselen burçlarımıza dikkat edelim. Şimdi bir genel açılım yapacağım. Sonra detaylı açılım bakacağım kova burçlarına. Bakalım bir bir ve on beş Şubat arasında kova burçlarının hayatında ne gibi gelişmeler olacak, neler bekliyor kovaları? Şöyle bir açalım bakalım. iki, üç. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmanızı tabii ki de e, videolarımı izledikten sonra beğenmenizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar e, izlemem çok oluyor. Abonelerimde artış yok. Beni abone olmayan izleyicilerim, biz bir emek sarf ediyoruz. Gecenin bu saatinde video çekiyoruz. Yani sonuçta bir emek var. Bu emeğin karşılığında sadece abone olmanızı istiyoruz canlarım. Emeğimize saygı diyorum. Rica ediyorum yani. Evet. Bir bakalım sevgili kovalar. Umarım güzel şeyler bekliyor sizleri. Bakalım neler var. Bir genel açılım yapalım. Aa, güzel. Çok güzel. Harika. Değişim ve dönüşümden bahsediyor arkadaşlar. Bu kova kartıdır biliyorsunuz. Ee, kova burçları özellikle sizin kartınızı çıkardı. Ee, çok olumlu bir dönem, yani beklemediğiniz değişiklikler olabilir diyor. Neyle alakalı? Tabii ki iş ve maddiyat, kariyerle alakalı. Çok aktif bir çalışma döneminden bahsediyor. Ama aşktan yana kova burçlarını biraz sıkıntılı gösteriyor. Biraz gerginlik yaşayabilirsinizin sinyalini veriyor kartlar. Genel anlamda kova burcunun hayatındaki olan değişikliği maddiyat ve işle alakalı gösteriyor. Yeni iş başvuruları yapabilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz bir haberi alıp sevineceğinizden bahsediyor. Bu iş ve kariyerle alakalıdır. Yine tekrar ediyorum. Değişimler olabilir diyor. Burada e, aile ile ilgili problemli olan kovalar var. E, onların sıkıntısının giderileceğini gösteriyor kartlar ama şu an itibariyle gerçekten değişim bekliyor kova burcu. Yeni iş başvurusu olabilir. İş değişimi, ev değişimi olabilir, şehir değişimi olabilir. Değişim ve dönüşümden bahsediyor. Duygusal olarak yani özel hayatta biraz sıkıntılı gösterdi kova burçlarını. Yani bir kararsızlık söz konusu. Bu kararsızlığı da onların üzdüğünü gösteriyor. Şimdi detaylı bakacağım. Önce bir aşk bakacağım. Sonra iş ve maddiyat bakacağım. Aşkla ilgili kova burçlarına bakalım. bir ve on beş Şubat arasında neler bekliyor, neler olacak? Bir yedişer yedişer bakacağım arkadaşlar. Çok hızlı hareket etmeye çalışıyorum. yirmi dakikaya sığdırayım. Bir de kahve de bakıyordum da kahve de olunca hiç sığdıramıyorum. Ay işte dediğim gibi. Aşktan yana biraz sıkıntılı gösterdi kovayı. Ama geçici bir sıkıntıdır. Çünkü biz ileriye dönük bakıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar ben bir on beş Şubat bakıyorum ama şu an sıkıntılı gösteriyor. iki, dört, beş, Açıklayacağım canlarım. altı, yedi. Aa, güzel. Sonucunu güzel bağladı. Niyetimizi edelim. Sevgili kova burçlarını aşktan yana neler bekliyor? Evet, şu anda kova burcunu biraz inatlaşmış olarak gösteriyor arkadaşlar. Bir türlü kendini kasmış olarak gösteriyor. Karşı tarafın kova burcuna sıkıntı verdiğini gösteriyor. Evli olan kovalar için de geçerlidir. Ee, iki, dört, altı, yedi. Ee, sevgili olan kovalar için de geçerlidir. Bir yıkım içerisinde gösteriyorlar. Yani bir suskunluk söz konusudur diyor kovanın hayatında, aşk hayatında şu anda. Ama geçici bir suskunluktur diyor. Şimdi bu tarafta kova burcunun zerafetinden bahsediyor. Yani kova burcu da kendini biraz, e, karşı tarafı biraz kıskandırmakla uğraştığını gösteriyor. Güzelim kovalar ya, çok zekiler. iki, dört, beş, altı. Evet, şimdi tek tek açıklayacağım. Şimdi bunun üzerine tekrar kart çıkaracağım çünkü muallakta bıraktı. Şimdi sevgili kova burçları ilişkisini dengeye koymak için bayağı bir çaba sarf ettiğini gösteriyor. Bu arada kovaların aşk hayatını durgun ve sıkıntılı, iş hayatlarını daha e, aktif olacağından bahsediyor şu an itibariyle. Şimdi kova burcuna sıkıntı veren burçları gördüğünüz gibi kupadan bahsediyor. Kupa, toprak, boğa, başak, oğlak, yengeç, balık, akrepten bahsediyor. Ee, kova burcuna sıkıntı veren burçları bu kişilerden ve yükseleni de bunlardan, bu burçlardan olabilir. Ayrılık söz konusudur şu an itibariyle. Ayın sekizi ile ikisi ile sekizi arasında olan süreç içerisinde su gruplarla ve toprak gruplarıyla ayrı olan kovalara barış gösteriyor sevgili kova burçları. Evli olan kovaların hayatındaki e, ciddi şekilde bir ayrılık veya boşanma söz konusu değil. Böyle ite kaka geçinip gidiyorsunuz ama arada bir kırgınlığın olduğunu gösteriyor. Şimdi kova burcunu bekleme sürecini veriyor. Karşı taraftan bir adım atmasını gösteriyor. Kupadan bahsediyor, kupadan bahsediyor, kupadan bahsediyor. Yani su grubu. Yengeç, balık, akrepten bahsediyor. Bu, bu kişilerle aranızda olan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Kavga yapabilirsiniz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü sizin bir sinirli döneminiz ve bir gergin döneminiz, dönemden geçtiğini gösteriyor kartlar. Kartların söylediği sakin olmanız gerekiyor. Bu kişi kesinlikle bir haber alacağınızı gösteriyor. Kupa elçisinden bahsediyor. Haberin geleceğini gösteriyor. Ama kova burcunu da biraz tabii ki de mutsuz gösteriyor. Anlaşma ve karşılaşmanız var. Ayrılık yok. Partnerinizin size yaptığı bu şeyleri haksızlık olarak kabul ediyorsunuz ve sen bana ihanet ediyorsun. Yani sizi sinirlendiriyor bu. Bu e, sıkıntı sizi geriyor aslında. Kova burçları biraz e, Gururlu ve onurlu burçlar olduğu için her şeye alınan burçlardır. Onları germeyeceksiniz arkadaşlar. Kovalar çok iyi burçlardır. Yani yardımsever, her konuda yardımcı olmaya çalışan iyimser burçlardır. Şimdi bu tarafta ise kova burçlarına sıkıntı veren burçları yine kendi türlerinden hava grubunu gösteriyor. Kova, terazi, ikizler. Ee, bu arkadaşlarla ise ayın on ikisinden sonraki süre içerisinde barış gösteriyor. Kova burcu bir karar aşamasında kaldığını gösteriyor, ikilemde kalmış. Yani bu ilişkisiyle alakalı bir karar verme aşamasında kaldığını gösteriyor. Kova burcu biraz e, bu aşktan yana bir kıskandırma yöntemine e, başvuracağını gösteriyor. Bunu denemenizi istemiyorum arkadaşlar. Sonuçları kötü olabilir. Yani bir karar vermek zorunda olduğunu, artık bu ilişkiyi bitireyim mi bitirmeyeyim mi karar vermek zorunda kaldığını gösteriyor. Ama bir türlü bu ilişkiyi bitiremiyor. Kova kararını verse de yine bir türlü olmuyor. Şimdi birkaç kart daha üstüne çıkaracağım. Çünkü bir muallakta işte aynı şeyi gösteriyor. Darlanacağınızı gösteriyor. Biraz sıkıntılı bir dönemden geçeceğinizi gösteriyor. Ama aileli olan kovalara da boşanma göstermiyor. Sevgili olan kova burçlarına da kesinlikle ayrılık göstermiyor. Ama bu süre içerisinde dediğim gibi zamanlama olarak söyledim, zamanları sıkıntılı bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Bayağı yorulacağınızı gösteriyor sevgili kovalar bu ilişkiyi düzeltmek için. Karşı tarafın sizden beklediği, sizden hamle bekliyor. Yani kendisi e, teşebbüs etmek istemiyor. Şu anda sabit fikirli ve durmuş olarak gösteriyor. Ama kesinlikle barışacağınızı gösteriyor. Bu barış esnası içerisinde sizin biraz cilveniz, nazınız veya bir sürüngemece, yani bir hemen barışı affedeceğinizi göstermiyor. Ama sonuç olarak yine de barışacağınızı ve dengeyi tutturacağınızı gösteriyor sevgili kova burçları. Dediğim gibi bu sıkıntılarınızın gideceğini gösteriyor. Güçleneceğiniz dönem ayın on ikisinden sonraki dönem içerisinde aşk ve ilişkiden yana kesinlikle barış olacağından bahsediyor kartlar. Şimdi Kova burcu tabii ki de maddiyat ve iş bakacağız, para bakacağız. Bakalım neler bekliyor kovaları. Hadi bakalım sevgili kovaları bir on beş Şubat'ta iş ve kariyer maddiyatla alakalı ne gibi gelişmeler olacak? Çok güzel. Harika. Güzel güzel.
İnşallah devamı da güzel çıkar. Ee, arkadaşlar gerçekten çok mükemmel. Aa, iki, dört, altı çok mükemmel kartlar çıkardı. Olağanüstü bir değişim olacağını gösteriyor. Maddiyat ve kariyerle ilgili, işle alakalı çok aktif bir dönemin başladığını gösteriyor. Zamanlama olarak Şubat ayının altısından itibaren yeni teklifler, yeni başvurular, ortak yatırımlar olabilir, yeni başlangıçlar, yükseliş diyor ve hazırlandığınız bir e, e, durumu, yani uzun zamandır hazırlık yaptığınız bir işle alakalı e, gelişmelerin olacağından bahsediyor. Adil bir gelişme diyor. Ani bir gelişecek şey değil bu. Ama bir olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Aniden bir gelişmeyle beraber düzelteceğinizi gösteriyor. Bu konu sizi biraz sıkabilir. Arkadaşlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili kovalar, bir para kaybı söz konusu olabilir. Lütfen çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Arkadaş ihaneti, ortak arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Size ihanet eden kişilerden bahsediyor. Bu ihaneti yemek istemiyorsanız lütfen e, kartlarımın uyarısı ayın dördü ile on ikisi arasındaki olan süre içerisinde ortak işlerde ve iş çevrenizdeki arkadaşlara dikkat etmeniz gerekiyor. Neden deseniz, çünkü bir para kaybı uyarısı veriyor kartlar. Yani ihanete uğramanızı e, uğramamanız için kartlar uyarı veriyor. Ve bu iş arkadaşlarınızla veya arkadaşlarınızla bir ayrılık söz konusudur. Fark edeceksiniz ve ayrılacaksınız gibi gösteriyor. Değişim ve dönüşüm diyor. Kova burcu bir branş, iş değişimi olabilir. Tamamen düşündüğü, yani şu anda çalıştığı iş değil, farklı bir işle alakalı bir gelişmelerde bulunabilir. Şu anda Kova burcunu maddi olarak sıkıntılı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi biz bir on beş Şubat bakıyoruz ya, bugün ayın yirmi dokuzu. Zamanlama olarak bugünü gösteriyor. Sıkışık olduğunu gösteriyor. Biraz daralmış olarak gösteriyor. Neden? Biraz ödemeleri var ve maddiyatla alakalı biraz sıkışık olduğunu gösteriyor. dört altı. Ama kesinlikle ayın e, ilk günlerinden itibaren aktif bir çalışma, bolluk ve bereketin geleceğini gösteriyor. Çok üzülüp kaygı yapmanızı istemiyorum kesinlikle. Yeni teklifler olabilir. Bakın e, yeni bir iş başlangıcı olabilir. E, kesinlikle güçleneceğiniz bir dönemden bahsediyor. Şubat'ın on beşine kadar olan süre içerisinde. Sadece kartın uyarısı, biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Hak, adaletin yerini bulacağını gösteriyor. Yani kartlar sizden yana hiçbir şekilde adaletsizlik göstermiyor. Yükseliş var. Mantığınızla hareket ederseniz diyor, ani gelişmeler ve ani bir E, para gelişinden bahsediyor. Ama Kova burcunun biraz borçlarının olduğunu, sanki Bir para kaybından bahsediyor kartlar. Bu aileyle ilgili olabilir, mahkeme olabilir. Yani aile mahkemesinde miras davaları olabilir. Biraz sıkıntılı bir dönem geçirebilirsiniz ama kesinlikle düzeleceğini gösteriyor. Yani haftanın, ayın, Şubat ayının ilk altı günü, dört günü sıkıntılı geçebilir. altı dört diyor. Ondan sonraki dönemlerde kesinlikle başarılı olacağınızı, işinizde ilerlemelerden bahsediyor. Yine size söylüyorum, kartların uyarısı, çevrenizdeki insanlara, arkadaşlarınıza, ortak arkadaşlarınıza dikkat edin. Ortak yatırım yapmak isteyenler, değişim yapmak isteyenler ayın sekizinden sonra harekete geçmeniz daha mantıklı olur kartların söylediğine göre. Yani ayın sekizine kadar e, para kaybı e, yaşamanızı istemiyorsanız ortak ilişkilerde, ortak yatırımlarda, ev algısıdır, satkısıdır, ne bileyim arabadır, odur budur, bir para çıkışından bahsediyor. Bu para e, alacağınız e, mülkleri ve neyse yatırım yapacağınız neyse onu e, ayın sekizinden sonra, Şubat ayının sekizinden sonraya bırakmanızı gerektiğini söylüyor kartlar. Lütfen çevrenizdeki kişilere dikkat edin. Para kaybı yaşamanızı istemiyorum. En yakınınızdaki kişilerin ihanetine uğrayabilirsiniz. Kartlar bu konuda uyarı veriyor. Ama ayın on üçüne kadar olan sürede sekiz ile on üçün, sekizinden on üçüne kadar olan süre içerisinde e, sıkıntınızı zaten dördü ve altısına kadar olan süreye gösteriyor. Ondan sonraki süre içerisinde yeniliklerden bahsediyor. Her türlü yardımdan bahsediyor, yardımlaşmadan bahsediyor. Ortak yatırımlarda bulunmak istiyorsanız verimli ve dönemi sekizinden sonrayı gösteriyor. Toparlamaya çalışıyorum. Yeni teklifler yapabilir size. Yeni iş başvuruları gelebilir size. Kesinlikle mükemmel gösteriyor. Ama kova döneminde yani e, bir Bu e, genel anlamda bu borçlardan ve ciddi şekilde sıkıntılardan kurtarmanızı, kurtulacağınız zamanı ise kovanın bitişine kadar gösteriyor. Yani kova ne zaman bitiyor? E, ayın yirmi ikisinde bitiyor galiba. Evet. yirmi biri yirmisi işte. O döneme kadar olan süre için genel anlamda ayın sekizi Şubat'tan sonra maddi konularda ve iş konusunda e, çok şanslı gösteriyor kartlar sizi. Üzülmenize ve kaygı yapmanıza hiç gerek yok sevgili kova burçları. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Videomu izledikten sonra beğenmeyi tabii ki unutmuyorsunuz. Ve yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.